Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Sivas'tan seslenmeye devam ediyoruz. Melih Butik Ayakkabı'nın konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Melih Bey var. Merhabalar Melih Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizleri ve Melih Butik Ayakkabı'yı tanıyabilir miyiz?
Geçen sene açmış olduğum mağazamız son bir senedir biraz daha geçti. Devam ediyoruz ve talepler de artık yavaş yavaş kendini toparlamaya başladı. İnşallah devam edeceğiz gibi görünüyor.
Evet, peki Melih Butik Ayakkabı'yı biz biraz daha yakından tanımak istiyoruz. Neler yapıyor? Burada özellikle bayanlara nasıl hizmetler veriyor? Bu üst kat, şu anda bulunduğumuz kat tamamen erkek reyonu.
Erkek grubu kesinlikle.
Giriş katımızda bayanlara ayrılmış bir reyon. Peki burada konuklarınızı nasıl ağırlıyorsunuz? Nasıl hizmetler sunuyorsunuz onlara?
Şimdi insanlar zaten aradıkları şeyleri kendileri zaten ister istemez buluyorlar ama tabii yönlendirmelerimiz vesaireler oluyor. Çeşitleri biraz daha sıcak tutarak devamlı yeni versiyonlar sunmaya çalışarak özellikle müşterileri çekiyoruz. Bu da tabii biraz daha talebi artırıyor aslına bakarsanız. Yerimizin çok da büyük olmayışının bir avantajı belki de bu. Çok büyük olduğu zaman hani çok ciddi sirkülasyonlar bazen olmayabiliyor ki özellikle bizim işimizde. Ama yeriniz küçük olduğu zaman daha hızlı bir sirkülasyon, daha rahat bir müşteri potansiyeli oluyor. Tabii zorlukları da var, kolaylıkları da var.
Evet, aynı zamanda burada sunmuş olduğunuz ürünler de çok önemli. Hemen kalite politikasını öğrenmek istiyorum. Melih Ayakkabı'nın kalite politikası nedir?
Kalite grubumuzda aslına bakarsanız yerli ürünlerle ağırlıklı çalışıyoruz. Üretici insanların hani çeşitlerini, ürettiği malzemeleri test ederek, bakarak hangilerinin bizim müşteri portföyümüze daha iyi cevap verebileceğini ya da hangisinin müşteriyi daha memnun edebileceğini değerlendirerek çeşitleri getirmeye çalışıyoruz. O da şükür şu ana kadar herhangi bir sıkıntımız söz konusu değil. Çok böyle aşamadığımız bir sorunumuz yok. Allah'a şükür.
Evet, peki yeni hedefler, yeni projeler söz konusu mu Melih Bey?
Daha yeni ama tabii ticarette her şey var. Batmak da var, çıkmak da var. Bizim hedefimiz her daim ileriye doğru ama zaman gösterecek.
Evet, zaman içerisinde yeni sürprizlerle tekrar karşınızda olabiliriz diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki sektördeki konumu konuşalım isterseniz. Özellikle Sivas'ta şu anda Melih Ayakkabı kendini nerelerde görüyor?
Melih Ayakkabı daha başta, daha yeni, daha yeni doğan bir bebek farz misal. Daha büyüteceğiz, daha yedireceğiz, daha içireceğiz. Zaman geçtikçe de olgunlaşma evresine gelecek tabii ki. Ondan sonra da ihtiyarlık dönemine geçecek. İnşallah hep beraber görürüz oraları da.
İnşallah diyoruz. Son olarak da bu kısa dönemde yakaladığınız başarıdan bahsetmek istiyorum. Sizce bu kısa dönemde yakalanan başarının sırrı nedir?
Başarının sırrı çalışmak. Tüm esnaf arkadaşların da bildiği gibi kendi işinin başında duran her insanın işinin ilerlememesi gibi bir şey söz konusu değil. Biz de işimizin başında duruyoruz, sahip çıkıyoruz. Müşterimize de sahip çıkıyoruz, işimize de sahip çıkıyoruz.
Bu da arkasından başarıyı da kaliteyi de kaçınılmaz hale getiriyor zaten.
Gerisi aynen öyle. Gerisi Allah'a kalmış. Biz elimizden geleni yapıyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum Melih Bey sizlere, bizleri ağırladığınız ve konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sizlerin de ayağınıza sağlık. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler. Buradan son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Buradan son olarak herkesi mağazamıza bekleriz. Sivas'a yerli yabancı tüm turistleri bekleriz. Sadece bizim için değil, memleketimiz için de ileriye dönecek şeyler, ileriye gidecek atılımlar olursa hepimiz için faydalı.
Kesinlikle çok teşekkür ediyorum. Başarınızın devamını diliyoruz Melih Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Melih Butik Ayakkabı'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.